Selamünaleyküm. Sevgili kardeşlerim. Bulunduğumuz yer Medine-i Münevvere ve Medine-i Münevvere'nin kuzeyinde bulunan Uhud Dağı. Burası sadece tarihsel bir hatırayı barındırmaz. Sadece Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hicretin üçüncü yılında Mekkelilerin taarruzunun neticesinde yapmış olduğu bir nefsi müdafaa savaşını anlatmaz. Sadece tarihin arka sayfalarına sıkıştırılacak bir masal değildir. Ömürlerini Allah için, Allah yoluna ve yalnızca riyadan uzak olarak Allah adına hibe etmiş olan mücahitlerin, müvahhidlerin ve en nihayetinde şühedanın ve şehitlerin olduğu muazzam bir efsanevi destanın mekanıdır. Ama biz televizyonda seyrettiğimiz dizileri, yani beşerin senaryosuyla yazılmış olan dizileri gerçek gibi izliyor, gerçek gibi takip ediyor. Aman bugünkü programı kaçırdım mı? Aman internetten tekrarını izleyeyim diye muazzam bir takibat içerisinde takip et yapıyor. Ama kimliğinde İslam ve Müslüman yazan bizler burada bulunan gerçek hayatın ta kendisini okumuyor, okutmuyor, dinlemiyor ve okumuyorsak o zaman samimiyetimizi sorgulamamız gerekmez mi? Sevgili dostlar, Allah Subhanahu ve Teala Hazretleri Hazreti Hamza'ya da Musab bin Umeyr'e de size de bana da aynı ömür sermayesini bir imtihan gerekçesi olarak sundu. Onlar o sözlerini iman ederken ve Peygamber Aleyhisselam'a biat ederken verdikleri sözlerini onlara sunulan kısacık ömrü sonsuz cennete uçuracak bir seçenek ve sözleşmeyle kazanıp gittiler. Peki siz, peki ben iman ederken Allah'a ve Resulüne verdiğimiz sözün neresindeyiz?
Bir de böyle çekeyim seni. Bir dur orada.
Okuyalım sevgili dostlar. İlk emri oku olan mübarek dini okuyalım. Gözlerimizle, gönlümüzle, hayatımızla. Allah'a emanet olun.
Işık gözümün içine giriyor. Haydi ben yavaş yavaş iniyorum.
Dur bir dakika dur, dua edeceğiz ya. Kısa bir dua yapsın Allah'tan böyle iner. Feyzinden, gecenin feyzinden feyzinden. Çektin kendini. Ha, çekiyorsun.